Bakın şurada da aynı şekilde. Şunlar ayva gözü. Bakın arkadaşlar gösteriyoruz. Şunlar şuralar.
Şu evet.
Evet, bunlar ayva gözü.
Şu şekilde şunlar ayva gözü.
Buralardan ayva gelecek. Bunun için bunları budamada kesmiyoruz.
Bunları şunları kısaltacağım böyle.
Evet, bunu kısalttık ucunu. Evet, içe gidenlere alıyoruz.
Şimdi içe gidenleri gene alıyoruz aynı şekilde.
Bir tane bırakıyoruz. Bakın arkadaşlar burada. Şunda bak ince bir dal bıraktık şurada.
Evet.
Bu dışarıya doğru gelsin diye.
Aynen. Yine büyümeyi de, yani sürdürecek ağacı.
Tamam. Tabii.
Bu içteki yeni fışkınlar bunları alıyoruz hep.
Evet.
Bunları alıyoruz.
Geçen sene patlamış. Mesela biz geçen sene üstten kesmişiz onu. Şuradan yeniden patlamış, patlayanları alıyoruz.
Evet.
Aynı şekilde orada da bak kesilen yerler. Ağaç da şu anda da genç olduğu için değil mi amcaoğlu? Gelişimini devam ettirdiği için daha çok patlıyor yani.
Ya bu her yıl bu, bunu tekrarlayacak.
Aynen. İstemediğimiz.
Her yıl yani budama yapacağız. Her yıl bunu ağaç tekrarlayacak yani.
Aynen.